Blue Bead ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Taxi Life oynuyorum. Arabayı garaja çektim. Önce benzin dolduralım. Daha sonra motorun ne oldu? Paramız mı bitti? Bunu yapıyor öbür. Ha, o şey tamam mıymış? Evet. Şunları bir yapalım. O toplam skoru gösteriyormuş. Ona basılmıyor. Tamam. Güzel. Bu da kaporta. Tamam. Arabamız fıstık gibi oldu. Şimdi tekrar sahalara dönebiliriz. Herhalde ekstra bir şey yapacak mıyız? Yapsak mı? Mesela motor. Ha, motoru yenileyebiliyor muyuz? Vay. Motoru yenileyebiliyoruz. Şimdi o zaman ben motoru yenilemek isterim. Şu bu mu daha iyi, bu mu daha iyi? Anlamadım ki. Şu bir saniye. Şu an bundayız. Yok, şundayız mı? Bu yenisi. Değil mi? Tamam. Ha, level 5'te unlock oldu. Tamam. Şu an oldu mu? Anlamadım. Oldu mu? Olmadı mı? Şu sahipsin diyor. Ha, bu yüklü. Tamam. Yani bizim hızımız mı arttı bakayım? Bir hızımız bir de hızlandırma. Birer puan arttı. Tamam. Paramız bitti ama devam edelim. Başka ne var? Lastiklerle alakalı. Bunu yaparsam fren gücüm bir tık daha yükselecek ama 1000 dolarım yok. Başka ne var abi? Bu da performansı arttırıyor. Gayet güzel. Bu da aslında brake power'ı şey yapıyor. Bir sonraki ne var? Bu otomatiğe alıyor. Yok, otomatiğe hiç gerek yok. Böyle daha iyi. Tamam. Ama sadece otomatiğe alıyor. Manuelden otomatiğe alıyor. Yok, ona gerek yok. Zaten ben böyle istiyorum. Burada değiştirebileceğimiz bir şey var mı? Ha, üzerine falan bunları yapmıştık zaten. Bakmıştık. İç konsolda da yapabileceğimiz bir şey yok. Tamam, ben böyle sevdim. Böyle devam edebiliriz. Şimdi bir tane müşteri bulalım. Hemen öyle çıkalım. Şu nasıl? Martin. Martin alalım mı? Yok, bu tipi almayacağım arkadaşlar. Bunu alabiliriz. Bu tip çünkü hep şey veriyor. Düşük puan veriyor. Bu ne? Tamam. Şunları alamıyoruz zaten. Şu nasıl? Şu var. Aa, düz gidersek bunu alırız. Sandra'yı alalım. Şimdi hızlıca arabayı bir çalıştıralım. Evet. El freni çekik değilmiş. İlginç. Normalde çekik başlatıyor ama. Aa, basalım gidelim, bir şey olmaz. Baksana, arabanın çıkardığı ses bile güzelleşti. Nerede şimdi bu eleman? Şu kavşakta mı? Yo, bir sonraki kavşakta.
Bir saniye. Niye bende iki tane navigasyon çıktı? Ha, ben şeyi seçmiştim. Tamam. Tamam, doğru. Doğru gidiyoruz. Sıkıntı yok. Ha bak, burada da elemanlar varmış ama biz bunları toplayamıyoruz. Gayet güzel frenledik. Herhalde tamir etmeseydik o durmazdı. Çünkü o tarz durumlarda bazen durmayabiliyor. Oo! Yol benim. Yol benim. Allah Allah. Ama arabamı içi etti. Ben çarpsaydım bana para ödüyor ama. Ben para ödüyorum. Aa, yol benim. Yanlış şeritten girdin. Olacak iş değil ya. Ben vurdum mu para ödüyorum, o bana vurunca para ödemiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Abi nasıl bir yolcu alma şekli bu? Oldu mu? Böyle mi istiyor? Bakayım. Niye hata yaptık? Abicim, ablacım şuna bir binsen. Şimdi şöyle yapacağız. Şimdi ileriden mi döndürecek beni? Aynen. Şimdi buradan dönerim de dönmesine. Şimdi sabır düşürmesin. Buradan dönsem. Şimdi ne oldu? Bir şey değişmedi değil mi? Ha, tekrar geri geleceğiz. Anladım. Şu araya da girebilirdik. Neyse. Bir şey olmaz. Normal taksi oyunu olsaydı taksimetre yazan böyle iyiydi. Gerçi o zaman da çok yazdı diye mi itiraz edeceklerdi acaba? Daha önce söylemiştim. Öyle bir taksi oyunu var. Şu an yapım aşamasında. Olduğu zaman onunla oynarız ama birazcık Crazy Taxi tarzı yapmışlar. Yani bu kadar böyle ciddi bir sürüş yapamıyoruz orada. İyi. Ben hıza bakmadım ha. Vallahi 50 kilometre hıza bile çıktım. İyi ki düşmedim. Hem de mediummuş ha. Easy değil. Bak o adamı alsaydım çoktan düşürmüştüm. Keşke ters çıksaymışım ya. Bayağı uğraştık böyle.
Yerlerde korna sesleri geliyor ama etrafta araba yok. Sanki arkamda araba varmış gibi değil mi? Siz de öyle duyuyorsunuz. 2 kilometre bir mesafe. Çok yavaş ilerliyorlar ya. Bu şekilde frene basmak yerine tabii şu an şöyle, ben aslında otomatik kullanmak istememe sebebi manuel. Mesela şu an S tuşuna basılı tutmak istiyorum. Kalkarken ona göre kalkmak istiyorum. Mesela arabayı kaldırırken, dururken. Ama şu an kullandığım otomatik vitesten hiçbir fark yok. Sadece motor vites sesi geliyor. Abi niye durur? Bak şimdi bir şey diyeceğim. Bu kaza yaptırmak için değil mi abi? Burada niye durur? Oyunda da bazen böyle saçma şeyler var yani. Hadi. Abi şu küçücük ya kısacık arayı geçemedik bir türlü ya. Şu an mesela S'ye bastım mı geri vites alıyor. Bak. Yani benim S'ye basıp sabit tutuyor olmam lazım arabayı kaymasın diye. Şu an ben mesela el freni çekiyorum onun yerine. O zaman manuelden bir otomatikten bir fark olmuyor. Manuel olduğunu hissetmiyorum yani. Onu hissetmek daha keyif verecektir. Şimdi bir tık hızlanabiliriz aslında ama.
Another day at work, am I right?
Yep. Unlike some people.
Neden Allah dedi lan?
What do you mean?
Oh, I just mean some people don't work at all.
That's a pretty unfair assumption. You don't know anything about me or my job.
I'm just making a harmless observation.
Hey. Abi yazıyı okurken gitti ya.
That's none of your business. Just focus on driving, please.
Yazıyı okurken gitti ya. Abi niye olumsuz cevap verdik ki anlamadım ben. Hay ya. Şimdiki. Abi niye gitmiyor abi burası? Abi ben kimin arkasında dursam orası gitmiyor ya. Allah'ım yarabbim, bir daha vurduk. Abicim gideceksin mi?
Ya çok acayip değil mi? Ya ben 5 yıldız alacaktım ya. Olacak işe bak şimdi. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah. Sinirim bozuldu ha. Kasıyoruz o kadar şey yapmamak için. Aşağıdaki yazıyı okurken frene basıyor. Abi ilerleyen yolda niye frene basar? Arabanın zaten freni canı istediği zaman tutuyor, canı istemediği zaman tutmuyor. Bunun freni tuttu, önüne atladım, lap diye durdu mesela. Gel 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 gel. Geçmesin o. Bir araya girerim. Madem böyle, ona göre oynayacağız demek ki. 70 kilometre hız diyor. Basarız o zaman. Demin de bak bastım, fren yapmadı gibi. İyi ki lastiklerimiz sağlam. Şurada fotoğraf çekme alanı mı varmış? Görmedim. Ha, o radar işaretiydi ya. Pardon, şeyle karıştırdım. Şu soru işaretlerini çekiyorduk. Burayı niye boş bıraktılar? Buna ne yaptı şimdi? Kırmızı ışıkta geçti. Aa, iyice oyun şeye bağladı ha. Gerçekçilik katalım derken.
Hadi. Şimdi niye şey düştü? Sabır. Bak frene basıyor. Basacak basacak yapıyor. Yani önünüzdeki araç kaza yaptırtmak için basacak basacak yapıyor freni. Diğerleri öyle olmuyor. Yani bahşiş verse iyi. Ama vermeyecek. Ama vermesi lazım. Yani sonuçta 3 değil 2 değil yani. 78 o kadar da şey değil yani. Gayet iyi. Neyse. Şunu alalım. O tip bana hep düşük veriyor ama yapacak bir şey yok. Dur bakayım. Buradan dönersem. Bak üçüncüde araç varmış. Abi sen de dur bak, girdim yola. Girdim yola. Sen de dur 2 dakika. Abi sen de geç. Abi bunlar yapay zeka tam gerizeka ha. Ah düşük puanlı bıyığını şey yaptım. Neyse. Şimdi gidelim. Burası 50. Atlamayın yolu. Buradan sağ yapacağız. Güzelce döndük. Garanti olsun. Bak 40 ile gidiyoruz. Bak sinyal de veriyorum. Biz gidene kadar yeşilleniyor mu?
Ben sağdan gideceksem niye öyle acayip acayip işaretler çıkartmış ki? Navigasyonda. Yalnız daha yeşil yanarken bastı gaza. Sıfır alayı durdu çünkü yamuk çıktık. İşte yani benim yapabileceğim bir şey yok dayılar. Ben yolumda gidiyorum yani. Tamam adamın önüne atladık gibi oldu ama o da gitmiyor yani. Dön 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 dön. Burası sinyal verilmez de ben vereceğim. Hah şu. Demin de böyle bir şey oldu sandım. Bak sol şerit duruyor, gördün mü? Çünkü niye? Park etmişler. Biraz sağa dönüş yoksa sola dönüş yoksa sağa döneceğiz. Buradan da sol yapacağız. Kendi şeridine dayı. Gayet güzel ilerliyoruz. Umarım sorun olmadan devam edeceğiz. Oo, ulan en sol şeritten nasıl sağ sinyal verebilirsin ya? Çarptık mı gene? Allah Allah. Yine benim şerit durdu. Anlatmak istediğim bu değil mi? Yeni güncelleme mi geldi oyuna ya böyle? Şimdi kırmızı yanacak var ya. Of. Vallahi sıkıldım ha.
Yani olacak iş değil ya. Bu nasıl bir şey ya? Bunlar da durdu durdu. Şimdi bana yeşil yanacak. Karşıdan karşıya geçiyorlar. Abi bir yandan gidecektik. Mi? Biz sağdaki yoldan mı gidecektik? Galiba. Nereye gideceğiz abi biz? Düz gideceğiz. Niye bir sağdaki yola sokacak beni? Abi biz bu yola bir şey söyleyeyim mi? Abi ben aşağı bakmak istiyorum ya. Ha şöyle. Biz bu yola buradan girip böyle yapabiliriz. Birçok yerden girebiliriz. Beni çok saçma bir navigasyona getirdi değil mi? Neyse. Burayı niye böyle yapmışlar acaba? Sağ taraf da bizim. Saçmalık olmuş. Mesela iki kere üst üste basınca mesela ani fren yapmıyor. Mesela bak buradayım ya. Bak şimdi frene bastım. Bak yavaşlatmıyor, görüyor musun? İstediğim hızla yavaşlamıyor. Kabak lastikmiş havası veriyor. Bir de çok boşluk bırakıyorlar değil mi? Hadi bas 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 bas. Bu Kamil neyi bekler?
Abi ama bak bu başka bir şey arkadaşlar ya. Bu başka bir şey ya. Bu gerçekten başka bir şey ya. Neyse bir şey demiyorum, devam ediyorum. Ya bu videoda gerçekten sinirlerim bozuldu. Yani böyle bilmiyorum yani. Ya bak benim şeyim düştü. Yani 5 yıldız alamayacağım ben şimdi. Olacak iş değil ya. O nasıl bir hareket ya? Abi çıkın kıçımdan. Bak. Abi istesen denk getiremezsin ha.
Goodbye.
Benim puanımı düşürdü değil mi? Çok düşürdü. Ama bir şey değil mi? Bu çok ayıptır. Yani 97 almışım bak. 100 üstünden 97 almışım. Tamam mı? 3 kilometrelik yol kat etmişim. Bana bahşiş vermiyorsun. 535 dolar 26 sent veriyorsun. Euro. 535 euro 26 sent veriyorsun. Ve bahşiş vermiyorsun. Bu çok ayıp. Ve arabamın içine edildi. Yani gerçekten arabamın içine edildi. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Şeye gideceğiz şimdi. Dur bakayım. Yine bizim tamirhane bu mu? Bu ne? Kaza olmuş burada da. Nereye gidebiliriz? Şuraya gidebiliriz. Bu daha yakın. Şuraya bir gidelim bakalım. Benim yaptığım hareketleri gerçek hayatta yapmayın. Burada değil miydi ya? Yanlış yerden mi döndük? Bir yerden mi dönecektik? Bir yerden dönecekmişiz. Ulan yine trafiğe geldik.
Abi basacağım artık gaza. Arana tır girer. Tır değil uçak indiririm ben oraya. İki tane hem de arka arkaya. Hadi. Ulan ne güzel geçtik, bir daha şey yapıyoruz buralara ya. Şu gerizekalının hareketi beni biraz korkuttu. Biraz ters girdi. Herhalde dedim sola girecek. Bu benim hatam çünkü sağdan mı gideceğim sol... Neyse, küfür ettim ben küfür de siz duymadınız. Ben o araya girerdim de neyse. Edemiyorum. Şu an araba istediğim hareketleri yapmıyor demek ki gibi. Ama güzel drift atıyor. Drift atarak gideceğim. İnşallah şu an fren miren gitti arkadaşlar. Ondan çarpıyorum. Embesil değilim. İlk defa araç kullanıyorsun diye yorum yapan arkadaş. Aynen ilk defa kullanıyorum. Bu 35. video ama ilk defa. Burada mı? Nerede abi şey? Garaj. Şu an baksana nasıl sallanıyor. Niye böyle? Nasıl bir efekt bu? Yalnız arabayı sallamak yerine ekranı sallıyorlar. Araba sabit. Öbür yolda mı? Bu dışarıdan bakınca daha tatlı olabilir. Aa, araba gitti. Bozuldu. O zaman şöyle yapacağız. Çalışmıyor. Şunları bir kapat zaten de. Şey yapacağız. Şu.
Buradan mı dönüyoruz? Demin oradan geldim ben. Sağda ne tarafta? Şöyle mi yapacağız? Şöyle yapalım. Hala giremiyor muyuz? İlla böyle şey mi? Harika, muhteşem ötesi bir park mı yapmamız lazım? O zaman harika ve muhteşem ötesi bir park yaptık şu an. <laughs> Oh, arabanın her şeyini içine etmişiz. Paramız mı var? Paramız da yok. Önce bir benzin dolduralım. Araba her türlü gider. Bir de yıkayalım. Ha, böyle yapınca hızlı oluyormuş. Tamam. O zaman arabamız sapasağlam olduğuna göre bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.